Farklı düşünmeye cesaret eden, en derin gerçeklerini iç gözlemin sessizliğinde bulan ve entelektüel yolculukları sorgulamak için kalıcı cesaretle beslenen herkese, bu çalışma, derin dışlama ve güçlü kurumların kınanması karşısında sürekli olarak akıl yürüten ve meydan okumaya ve ilham vermeye devam eden bir varoluş vizyonunu ifade eden Baruch Spinoza'nın ruhuna adanmıştır. Aynı zamanda, sesleri susturulmuş, fikirleri bastırılmış ve insan anlayışına katkıları sansürün gölgesiyle gizlenmiş olarak kaldığı tarih boyunca, tarih boyunca sayısız, genellikle araştırılmamış, düşünürlere adanmıştır. Mücadeleleri, entelektüel özgürlüğün kırılganlığını ve bilginin peşinde koşmanın korunmasının kalıcı önemini sürekli olarak hatırlatsın. Entelektüel isyancılar, kapatılmış akademisyenler ve risklere rağmen, eleştirel sorgulamanın alevini canlı tutan cesur ruhları onurlandırıyoruz, düşünce akımlarının nihayetinde kurslarını bulmasını sağlıyoruz. Bu kitap, sessiz dirençlerinin ve gelecek nesiller için açık fikir alışverişine bağlı bir işarettir. İnsan düşüncesinin tarihi, evrensel olarak kabul edilen gerçeklerin doğrusal bir ilerlemesi değildir. Ancak derin içgörülerin genellikle yerleşik dogma ile çatıştığı ve bilgi arayışının sıklıkla hain sularda dolaştığı fırtınalı bir fikir denizidir. Bu kitap, on yedinci yüzyılda radikal doktrinleri, dini ve entelektüel otoritelerden kınama yangın fırtınası kışkırtan bir figür olan Baruch Spinoza'nın yaşamına ve felsefesine odaklanan bu tür bir çalkantılı döneme yolculuğa çıkıyor. Amsterdam, Portekiz. Yahudi topluluğundan aforozu ve daha sonra çeşitli Hristiyan mezhepleri tarafından eserlerinin yasaklanması ve sansürü, fikirlerin bastırılmasında keskin bir vaka çalışmasını temsil ediyor. Sansür mekanizmalarından, korkunç Index Librorum Prohibitorum'dan daha ince ama aynı derecede güçlü, entelektüel dışlama güçlerine kadar bu çabaları iten teolojik, politik ve sosyal kaygıları araştıracağız. Keşifimiz sadece tarihsel olayları anlatmayacak, bu tür baskılamanın kalıcı mirasını anlamaya çalışacaktır. Spinoza'nın çığır açan metafizik, etik ve politik felsefesinin susturulması entelektüel gelişimin seyrini nasıl etkiledi, bilimsel ilerleme, dini söylem ve entelektüel özgürlük kavramı için daha geniş sonuçlar nelerdi? Kilisenin Spinoza'nın fikirlerine tepkisi ve Galileo'nun astronomik teorilerine muamelesiyle özgür konuşma, bilimsel yayılma ve bilginin kontrolü hakkındaki çağdaş tartışmalar gibi tarihsel sansür örnekleri arasında paralellikler çizerek, açık sorgulamada kalıcı zorlukları aydınlatmayı amaçlıyoruz. Bu kitap, entelektüel tarih tarafından büyülenen felsefe, din ve toplumsal güç yapılarının derin birbirine bağlılığını tanıyan ve geçmişi anlamanın şimdiki ve gelecek için entelektüel özgürlük ilkelerini tanımlamak için çok önemli olduğuna inananlar içindir.
Entelektüel ilerlemenin anlatısı genellikle aydınlanmaya karşı muzaffer bir yürüyüş olarak çerçevelenir. Bu da cehalet veya batıl inançla daha önce gizlenmiş gerçeklerin istikrarlı bir şekilde açıklanmasıdır. Yine de, bu iyimser tasvir sıklıkla çığır açan fikirlerin karşılaştığı müthiş direnişe, özellikle de dini ve politik emirlere meydan okuyanlara bakmaktadır. Bu kitap, on yedinci yüzyılda Baruch Spinoza'nın radikal felsefi sistemini bastırma ve bu sansürün derin sonuçlarını araştırmak için sistematik çabaları inceleyerek entelektüel tarihin Shadowlands'ını araştırıyor. Muazzam bir akıl ve dürüstlük filozofu olan Spinoza, on yedinci yüzyıl Amsterdam'ın canlı ama teolojik olarak yüklü atmosferinden ortaya çıktı. Hem entelektüel merakı teşvik eden hem de toplumsal ve dini normlara sıkı sıkıya bağlı kalmayı zorlayan bir ortam, felsefi sistemi, özellikle ölümünden sonra yayınlanan Magnum Opus'ta ifade edildiği gibi, etik, temelde hakim Yahudi Hristiyan Ortodoksisinden ayrılan Tanrı, doğa, insanlık ve ahlakın radikal bir yeniden canlandırılması sundu. Spinoza'yı çevreleyen tartışmalar sadece soyut bir akademik tartışma değildi. Zamanının teolojik ve sosyal temelleri için derinden hissedilen bir varoluşsal tehditti. Tanrı'nın doğa, titiz determinizm ve İncil yorumlamaya eleştirel yaklaşımı, Tanrısının, Tanrı'nın aşkınlığı, ilahi ihtiyat, özgür irade kavramı ve kutsal yazıların otoritesi de dahil olmak üzere, hem Yahudiliğin hem de Hristiyanlığın temel ilkelerine doğrudan meydan okudu. Sapkın ve yıkıcı olarak algılanan bu doktrinler, Yahudi cemaatinden afarozuna yol açtı ve daha sonra çalışmalarının Katolik Kilisesi'nin Index Librorum Prohibitorum'una, çeşitli Protestan yetkililerin kınamalarının yanı sıra yerleştirilmesine neden oldu. Bu kitap, bu yaygın kınamanın arkasındaki karmaşık motivasyon ağını, ilahi otoriteyi savunmak için teolojik zorunluluklar, sosyal kontrolü sürdürmek için siyasi hesaplamaları ve sapkınlığı çevreleyen yaygın sosyal kaygıları ve algılanan aydınlanma tehdidini çözmeyi amaçlamaktadır. Kullanılan sansür mekanizmalarını ve Spinoza'nın mirası ve daha geniş felsefi ve bilimsel ilerleme manzarasının somut sonuçlarını inceleyeceğiz. Spinoza'nın hikayesiyle etkileşime girerek, sadece fikirler tarihinde önemli bir anı anlamaya değil, aynı zamanda entelektüel özgürlük için sürekli mücadele hakkında kalıcı dersler çıkararak, tarihsel bastırma ve çağdaş zorluklar arasında açık bilgi alışverişine paralellikler çizmek istiyoruz. Bölüm bir. Kutsalın Gölgesi, Spinoza'nın tanıtılan doktrinleri ve erken kınama. on yedinci yüzyıl Amsterdam'ın entelektüel manzarası, gelişen liberalizm ve kalıcı, dikkatli geleneğin kalıntılarıyla dokunan meraklı ve karmaşık bir goblendi. Zamanı boyunca, çeşitli tüccarlar, akademisyenler ve Avrupa'nın başka yerlerinde zulümden sığınmak isteyenleri çeken, dikkate değer bir dine hoşgörü sunan bir şehirdi. Ancak bu göreceli özgürlük, dogmanın serbest bırakılmasıydı. Hava teolojik söylemle kalındı ve hem Yahudiliğin hem de Hristiyanlığın güçlü kurumları, entelektüel akımların keskin, genellikle şüpheli bir gözetimi sürdürdü. Bu dinamik ve genellikle güvencesiz bir ortamda, Batı düşüncesini temelden yeniden şekillendirecek bir figür olan Baruch Spinoza dövüldü.
bin altı yüz otuz ikide Amsterdam'da doğan Spinoza'nın erken yaşamı, Portekiz Yahudi cemaatinin geleneklerine batmıştı. Ailesi, Portekiz'den göçmenler, kendileri Engizisyon'dan kaçmış, onlarla birlikte Sefarad kültürünün zengin bir mirası ve Yahudi öğrenmesiyle derin bir bağlantı getirmişlerdi. Genç Baruch veya Benedito, bilindiği gibi, topluluğun Talmudic Akademisi'nde kapsamlı bir eğitim aldı. İbranice kutsal kitapların inceliklerini, Maimonides gibi Ortaçağ Yahudi bilginlerinin yorumlarını ve Kabala'nın mistik geleneklerini araştırdı. Bu titiz eğitim, ona paradoksal olarak en radikal eleştirilerini inşa edeceği anaktı haline gelecek bir temel olan Yahudi hukuku, teoloji ve felsefe hakkında derin bir anlayış sağladı. Yaşadığı entelektüel dünyanın, dini hukukun günlük yaşama nüfuz ettiği ve yerleşik doktrinden sapmanın sadece özel bir inanç meselesi olmadığı, aynı zamanda önemli toplumsal ve sosyal ağırlık taşıdığı bir dünyaydı. on yedinci yüzyılın ortalarında Amsterdam sadece bir şehirden daha fazlasıydı, fikirlerin bir bağıydı ve entelektüel değişim pazarıydı. Gelişen bilimsel devrim, Spiri'de. De Galileo Galilei ve daha sonra Isaac Newton gibi figürlerle, akıl ve ampirik gözlem önceliğini savunmaya başlamıştı. René Descartes'in felsefi soruşturmaları, metodik şüpheye ve zihin ve bedenin ayrılmasına vurgu yaparak dolaşıyor ve tartışılıyordu. Bu entelektüel ferment, entelektüel olasılık atmosferi yarattı. Eski kesinliklerin sorgulandığı ve evreni anlamanın yeni yollarının ortaya çıktığını duygusu yarattı. Olağanüstü akıl ve doyumsuz meraktan oluşan genç bir adam olarak Spinoza, bu akımları emdi, muhtemelen Descartes'in eserleriyle karşılaştı ve belki de Yahudi cemaatinin sınırlarının ötesine uzanan entelektüel çevrelerde meydana gelen felsefi tartışmalarla meşgul oldu. Kartezyen dualizm, Tanrı ve maddi dünya arasındaki keskin ayrılık ve dışsal, aşkın bir yaratıcı kavramı, Spinoza'nın kendi monistik sistemi için kalkış noktaları haline gelecektir. Amsterdam'daki Yahudi topluluğu, diğer Avrupa şehirlerindeki meslektaşlarına kıyasla nispeten özgür olmakla birlikte, geleneklerini koruma ve üyelerinin dini ve sosyal uyumunu sağlamak için güçlü bir taahhütte bulundu. Topluluk, dini hukuku uygulayan ve katı bir yorumlayıcı kutsal yazıya ve gelenek çerçevesine bağlı bir konsey tarafından yönetildi. Bu bir aidiyet ve süreklilik duygusu sağlasa da, bu temel inançlara veya uygulamalara önemli ölçüde meydan okuyan herhangi bir bireyin ciddi sansür riske sahip olduğu anlamına geliyordu. Spinoza'nın entelektüel gelişimi, rasyonalizmin gelişen kucaklanması ve kutsal yazının gerçek yorumlanması ve kehanetin doğası hakkındaki soruları onu ayırmaya başladı. Dini mirasının bütünlüğünü korumaya alışkın olan topluluk, herhangi bir sapmayı sadece entelektüel keşif olarak değil, varlığı ve Tanrı ile olan sözleşmesi için potansiyel bir tehdit olarak görürdü. Bu nedenle Spinoza'nın erken düşüncesi üzerindeki etkiler çok yönlüdür ve zaman zaman çelişkiydi. Yahudi geleneğinde, özellikle de Aristoteles felsefesini Yahudi teolojisiyle uzlaştırmaya çalışan Maimonides tarafından sunulan rasyonalist yorumlar da derinden ustaydı.
Maimonides'in akıl ve kutsal yazının alegorik yorumlarına vurgu yapılması Spinoza'nın kendi gelişme yöntemleriyle yankılandı. Bununla birlikte, Spinoza bu rasyonalist eğilimleri mutlak sınırlarına itecek ve onları Maimonides'in kendi dikkatli sınırlarının ötesine uzatacaktı. Eş zamanlı olarak, Rönesans hümanizminin daha geniş entelektüel akımları, klasik felsefenin yeniden keşfedilmesi ve yeni ortaya çıkan bilimsel dünya görüşü Avrupa zihnini şekillendiriyordu. Doğal hukuka, dünyayı sadece ilahi vahiy yoluyla değil, akıl ve gözlem yoluyla anlamaya yönelik gelişen vurgu, Spinoza'nın benimseyeceği ve dönüştüreceği kavramsal bir çerçeve sağladı. Dahası, reform ve sonrası ile işaretlenen Avrupa genelinde dini kargaşa atmosferi, dini otoritenin çeşitli şekillerde tartışıldığı ve meydan okuduğu bir iklim yarattı. Amsterdam bir dereceye kadar sığınak sunarken, dini ortodoksluk ile ortaya çıkan laik ve rasyonalist perspektifler arasındaki altında yatan gerilimler hissedilirdi. Spinoza'nın entelektüel yolculuğu, dini otoritenin temellerinin, kutsal yazının yorumlanmasının ve Tanrı'nın doğasının inceleme altında olduğu bir anda meydana geliyordu. Dindar bir dini topluluk içinde eğitilmiş ve daha sonra bu daha geniş entelektüel zorluklara maruz kalan eşsiz konumu, onu bu etkileri hem teolojik gelenekte derinden kök salmış hem de patlayıcı devrimci bir felsefi sisteme sentezlemek için konumlandırdı. Sefarad Yahudi cemaatindeki yetiştirilmesi, sadece entelektüel ve kültürel temelini değil, aynı zamanda nihai dışlanması için ilk bağlamı da sağladı. Amsterdam Portekiz topluluğu, birçok kişi için bir cennet olmasına rağmen, bağışık değildi. Dini uygunluğu koruma baskılarına, hahamların ve ortak yaşlıların otoritesi çok önemliydi ve ortak tüzük üyeleri için beklentileri ve yasakları özetledi. Spinoza'nın erken entelektüel keşifleri, geleneksel yorumları sorgulanması ve yerleşik doktrinlere karşı algılanan saygısızlığı bu yetkililerin dikkatini çekmeye başladı. Bu iç dinamik, bireysel entelektüel özgürlük ve toplumsal dini yükümlülük arasındaki gerilim, aforozuna yol açacak dramatik olaylara zemin hazırlayacak ve onu besleyen ve fikirlerinin provoke ve rahatsız etmeye devam edeceği daha geniş bir dünyaya atacak bir olay. Spinoza şekillendiren felsefi etkiler çeşitliydi, ancak tekil, radikal bir vizyona doğru yaklaştılar. Descartes'in rasyonalizmi, etkili olsa da, bir folyo sağladı. Res cogitans, düşünme maddesi ve res essentia, genişletilmiş madde, arasındaki keskin ayrım olan Descartes'in dualizmi, evreni harekete geçiren aşkın bir yaratıcı olan dünyanın dışında bir tanrı ortaya koydu. Buna karşılık, Spinoza, hem tanrı hem de doğa olan, içsiz, her şeyi kapsayan bir gerçek olan tek, sonsuz bir maddeyi tartışacaktı. Stoics'ten rasyonel yasalarla yönetilen bir evrene olan bir inanç olan kozmik düzen ve determinizm duygusu miras aldı. Bununla birlikte, Spinoza'nın determinizmi Stoacıların kaderciliği değil, Tanrı'nın sonsuz, mükemmel doğasının mantıklı bir sonucuydu.
İncil ve Yahudi geleneğiyle ilişkisi sadece akademik değildi, çok kişiseldi ve çığır açan din eleştirisinin temelini oluşturacaktı. Çalıştığı hahamlar ve akademisyenler, kutsal yazılar yoluyla Tanrı'nın isteğini anlamaya çalışırken, Spinoza, kutsal kitabı Tanrı'nın değişmez gerçeğinin doğrudan bir vahiy olarak değil, insan dili, kültürel bağlamlar ve onu üreten toplulukların özel ihtiyaçları ile şekillenen tarihsel bir belge olarak görmeye başladı. Yüzyıllar boyunca modern İncil bursunu öngören bu kritik yaklaşım, İncil'in gerçek anlamda Tanrı sözü ve nihai otorite kaynağı olarak kabul edildiği bir toplumda doğal olarak yıkıcıydı. Geleneksel anlatıları sorgulanması, mucizeleri doğal nedenlerle açıklanabilen olaylar olarak analizi ve gerçek dinin, ritüele bağlılıktan ziyade, zamanının teolojik çerçevesine temel olarak meydan okuduğu erdemli eylem yoluyla Tanrı'nın isteğine itaat ettiği iddiası. Tolerans ve altta yatan muhafazakarlık karışımı ile on yedinci yüzyıl Amsterdam'ın entelektüel iklimi, Spinoza'nın radikal düşüncesinin çimlenmesi için verimli bir zemin sağladı. Dünyayı anlama biçimlerinin yeni keşifler ve yeni düşünme biçimleri tarafından test edildiği bir geçiş dönemiydi. Mirası ve şiddetli bağımsız bir zihin hakkında derin bir bilgiyle donanmış olan Spinoza, bu etkileri emdi, sentezledi ve onları tamamen yeni yönlere itti. Bu çevrenin bir ürünüydü, radikalizmi kısmen çağının entelektüel ve dini akımlarına doğrudan yanıt olan bir düşünür. Dolayısıyla sahne, sadece bir filozof ve topluluğu arasında değil, Tanrı'nın, doğanın ve insanlığın devrimci bir vizyonu ile mevcut düzeni korumaya çalışan derin yerleşik güçler arasında bir çatışma için hazırlandı. Amsterdam'ın göreceli özgürlüğü, fikirlerinin başka bir yerde mümkün olmayan bir dereceye kadar gelişmesine ve dolaşmasına izin veren çok önemli bir unsurdu. Ancak bu özgürlük aynı zamanda doktrinlerini kutsal ve yerleşik olanlar için derin bir tehdit olarak algılayanların kaçınılmaz tepkisinin tohumlarını içeriyordu. Entelektüel manzarası bu nedenle hem fırsat hem de derin bir tehlike yeriydi. on yedinci yüzyıl Amsterdam'ın entelektüel ortamını, göreceli toleransı için kutlanan ancak dini baya derinlemesine demir attı. Gelenek, Baruch Spinoza'nın devrimci düşüncesi için pota olarak hizmet etti. Sefarad Yahudi öğreniminin zengin goblenine erken daldırılması, çağının gelişen bilimsel ve felsefi akımlarına maruz kalmasıyla birleştiğinde, onu benzersiz bir bakış açısıyla donattı. Bu biçimlendirici dönem, daha önce tartışıldığı gibi, kalıtsal bilgelik ve rasyonel sorgulamaya yönelik yeni, ancak güçlü bir eğilim ile derin bir katılım ile karakterize edildi. Miras ve yeniliğin bu karmaşık etkileşimi içinde Spinoza, sadece zamanının yerleşik dini ve felsefi ortodokslarına meydan okumakla kalmayacak, aynı zamanda nihai kınamasının temelini oluşturacak fikirleri dile getirmeye başladı. Aşağıdaki keşif, her biri Spinoza'nın korkusuz entelektüel arayışının bir kanıtı ve çökecekleri derin toplumsal ve dini kargaşanın bir habercisi olan bu önemli doktrinlerin on ikisine girer. Bunlar sadece soyut önermeler değildir. Onlar,